İnsanlar şöyle zannediyor. Mesela bir soru soruyor ya da bir soruyu merak ediyor. Bir yerde bunun kesin bilimsel yanıtı vardır zannediyor. Böyle bir şey yok. Neden yok? Bir, yanıtlar çocuğa göre değişiyor. Yanıtlar aile kültürüne göre değişiyor. Yanıtlar kültüre göre değişiyor. Yanıtlar bulunduğu ortama göre değişiyor. Yanıtlar ekollere göre değişiyor. O zaman buradaki temel amacımız ne? Farklı bakış açılarını, özellikle çocuğun da bakış açısını anlamak, aile kültürünü anlamak, ona göre kendi yanıtlarımızı oluşturmak. Aslında en güzel yöntem bu. Aslında şöyle demek daha doğru olur. Yanıtlarla değil de sorularla ilgilenirsek, değil mi? Mesela çocuğum okula uyum sorunu yaşıyor, ne yapmalıyım? Direkt çözüme atlıyor değil mi bu soru? Aslında doğru soru ne olmalı? Bir çocuk neden okula uyum sorunu yaşar? Bunu yanıtlarsak zaten bazı çözümler kendiliğinden ortaya çıkıyor.